Sevgili dostlar, fizik çözer metin çözere, Fizikokoli'ye hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu dersimizde E B A'nın hazırlamış olduğu iki bin on yedi testlerinden Y G S L Y S B testinin genleşme testini çözmeye başlayalım. Özdeş balonların içerisine aynı basınç ve sıcaklıkta eşit hacimde X ve Y gazları dolduruluyor. Balonlar aynı ortamda eşit süre bekletildiğinde hacimlerinin eşit olarak arttığı gözleniyor. Buna göre X Y gazı aynıdır. X ve Y farklı gazdır. X ve Y gazlarının genleşme katsayıları aynıdır. Sevgili arkadaşlar, görüldüğü gibi burada genleşme ile ilgili bir durum var. Hacimleri eşit olarak arttığı gözleniyor. Balonlar aynı ortamda eşit süre bekletildiğinde sevgili arkadaşlar ne yapıyor? Balonların arkadaşlar genleşmeleri eşit oluyor. Genleşme delta V eşittir V sıfır arkadaşlar. Görüldüğü gibi ilk hacim aynı lambda çarpı delta T. Sevgili arkadaşlar, şunu biliyoruz. Genleşme, genleşme katsayısı bütün gazlar için aynıdır. Dolayısıyla arkadaşlar, dolayısıyla önemli olan burada gazların arkadaşlar eşit süre bekletildiğinde ne yapmaları? Delta T'lerinin aynı olması gerekiyor. Zaten arkadaşlar bütün gazlar için genleşme katsayısı aynıdır. Bu kesinlikle doğrudur diyoruz. Sevgili dostlar, X ve Y gazlarının aynı olup olmaması önemli değil veya kesinlikle bilemeyiz diyoruz. Çünkü bütün gazlar için genleşme katsayımız aynı diyoruz. Metalden yapılmış homojen dikdörtgen levhanın taralı kısımları şekildeki gibi kesilerek çıkarılıyor. Dikdörtgen levha ısıtılırsa yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlarım, dedik ki genleşme her zaman dışa doğrudur veya büzüşme içe doğrudur. Bir maddenin sıcaklığını arttırdığımızda arkadaşlar şöyle bir yüzey olduğunda buradaki genleşmeyi fotokopi makinesinde büyütme gibi düşüneceksiniz sevgili arkadaşlar. Yani ısıtılırsa, levhamız ısıtılırsa burada gördüğümüz bütün uzunluklar, bu uzunluğa X diyelim, Y diyelim, D diyelim, Z diyelim, şuraya F diyelim vesaire. Burada çizilecek arkadaşlar bütün uzunluk, şu uzunluk, bu uzunluk vesaire, şu uzunluk hepsi ne yapacaktır? Artacaktır sevgili arkadaşlarım.
Açılar ise değişmeyecektir. Yani baktığınızda dikdörtgen bu arkadaşlar doksan derece yine doksan derece kalacaktır. doksan derece yine doksan derece kalacaktır diyoruz. Burada görülen açılar arkadaşlar değişmeyecek. Isıtılırsa alfa açısı artar, yanlış. D uzaklığı artar, doğru. Üçgen alanı artar, doğru. Genleşme arkadaşlar ne dedik? Dışa doğrudur. Fotokopi makinesinde büyütme gibi düşüneceksiniz. Görmüş olduğunuz bütün uzunluklar ve bütün alanlar büyüyecek. Açılar ise değişmeyecek diyoruz. Eşit bölmeli şekildeki kaplarda bulunan sıvıların genleşme katsayıları alfa x, alfa y, alfa z'dir. Sıvıların sıcaklıkları eşit miktar arttırıldığında kaplardaki sıvı yükseklikleri eşit oluyor. Buna göre alfa x, alfa y, alfa z arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Sevgili dostlar, hacimce genleşme delta V eşittir V sıfır çarpı A hacimce genleşme katsayısı çarpı delta T. Sevgili arkadaşlarım, sıvıların sıcaklıkları eşit miktar arttırıldığını söylüyor. Evet, eşit miktar, bu aynıymış. Bunu işaretledim. Şimdi arkadaşlar şu ikisi için bakıyorum. Delta V'ler aynı. Şurası dolmuş olsun arkadaşlar. H yüksekliğine kadar gelmiş olsun. Bu ise görüldüğü gibi şu kısımlar doluyor. Delta V aynı ve sıfırı büyük olanın A'sı küçük olacak. Ve sıfırı büyük üç, iki. O halde arkadaşlar alfa ya da A, biz de buna alfa diyebiliriz sevgili dostlar. O halde alfa x büyüktür alfa y diyorum. Şuraya baktığımızda ise arkadaşlar şu ikisini kıyasladığımızda bakınız hem bunun ilk hacmi daha küçük, hem bu küçük, hem bu daha büyük. O halde arkadaşlar alfa z'nin kesinlikle bunlardan büyük olması gerekiyor. Buradaki bağıntımız gereği. O halde arkadaşlar alfa z büyüktür alfa x büyüktür alfa y diyoruz. Cevabımız Z X Y diyoruz sevgili dostlar. Deniz seviyesinde bulunan bir gölün üst yüzeyi şekildeki gibi donmuştur. Düşey kesitteki A B C noktaları ve A buz kalınlığı ile ilgili olarak, evet arkadaşlar, A B C noktaları ve buz kalınlığı ile ilgili olarak bakalım ne diyor. Hava sıcaklığı düşerse buz kalınlığı artar. Hava sıcaklığı azaldığında arkadaşlar yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru ısı akışı olacak. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki su ısı verdiği için buz olacak. Yani yoğunlaşacak ve böylece arkadaşlar buz kalınlığı artmış olacak. Bir doğru diyoruz. A noktasının sıcaklığı dış ortamın sıcaklığına eşittir. Kesinlikle zaten dışarıda doğrudur.
B noktasının sıcaklığı sıfır santigrat derecedir. Evet, su buz karışımı sıfırdır arkadaşlar. Buzun hemen altı sıfırdır. C noktasının sıcaklığı sıfır santigrat dereceden büyüktür. Bu da doğrudur. Sevgili dostlar, dolayısıyla bir, iki, üç, dört doğru diyoruz. Peki bu niye doğrudur arkadaşlar? Çünkü yoğunluğu büyük olan sıvı, bu arkadaşlar genelde denizin dipleri ve arkadaşlar büyük göllerin dibi artı dört santigrat derecedeki ağır sudan meydana gelmiştir. Bunu arkadaşlar konularımızda söylemiştik. Öz kütlesi artan su aşağı doğru geliyor. İşte arkadaşlar bu da suyun düzensiz genleşmesinden dolayı öz kütlenin sıcaklığa bağlı grafiği şu şekilde artı dört santigrat derecedeki suyun öz kütlesi en büyük olduğu için dibe çöküyor diyoruz. Şekildeki kapta oda sıcaklığında H yüksekliğinde saf zeytinyağı bulunmaktadır. Kaptaki zeytinyağı ısıtılırsa, arkadaşlar zeytinyağı ısıtıldığında hacminin artacağını söyleyebiliriz. Delta V eşittir V sıfır çarpı alfa çarpı delta T. Burada hacimce genleşme katsayısı diyebiliriz. Delta V hacmindeki artış ve sıfır ise zeytinyağının ilk hacmi. Dolayısıyla arkadaşlar sıcaklık arttığı için delta V artacak mı? Evet. Dolayısıyla hacim arttığı için yükseklik artacak mı? Evet diyorum. Zeytinyağının dolayısıyla öz kütlesi azalacak. D eşittir M bölü V'den arkadaşlar. Hacim arttığı için öz kütle ne yapıyor? Azalıyor. Öz kütlesi azalır. O halde yanlış oldu cevabımız bir ve iki Ceyhan diyoruz sevgili arkadaşlarım. Katı sıvı ve gaz maddelerinin ısı etkisiyle genleşmesinden teknolojide faydalanılmaktadır. Buna göre termometre, termostat, seyahat balonları yukarıdakilerden hangileri genleşme ilkesiyle açıklanmaktadır? Açıklayabiliriz. Sevgili arkadaşlar, termometre, katı sıvı gaz termometreleri vardır. Sıvı ne yapıyor arkadaşlar? Genleşerek yükseliyor veya hava sıcaklığı düştüğünde ne yapıyor arkadaşlar? Büzüşüyor. Dolayısıyla burada sıvı değişiminden, genleşmesinden anlıyorum. Termostat da arkadaşlar ısıtıcılarda özellikle metal çiftleri kullanılarak sevgili dostlar ne yapılıyor? Sıcaklık ayarlanıyor. Örneğin fırınımızı, fırınımızı iki yüz santigrat dereceye ayarladık. İşte devre kesici böyle büküyoruz arkadaşlar, değil mi? iki yüze getirdik. İşte arkadaşlar bu genleştiğinde şuradan bükülmeye başlıyor, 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 başlıyor. Ve en son sıcaklık buraya geldiğinde arkadaşlar ne yaptı? Şu şekilde devre kesildi. Devre kesildiği için artık fırınımız iki yüz santigrat dereceyi geçmeyecek.
Dolayısıyla arkadaşlar termostatımız da genleşme kullanılarak faydalanılıyor. Seyahat balonları da arkadaşlar içerisine ne yapıyor? Helyum gazı konularak arkadaşlar balonun hacmi arttırılıyor. Balonun hacmi arttıkça arkadaşlar balona etkiden kaldırma kuvveti artıyor. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç diyoruz. Deniz seviyesinde bulunan suyun öz kütlesinin sıcaklığa bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre arkadaşlar görüldüğü gibi artı dört santigrat derecede öz kütle en büyük. Öz kütlenin en büyük olabilmesi için D eşittir M bölü V, hacminin artı dörtte en küçük olması gerek. Suyun hacmi artı dört santigrat derecede en büyük diyor. Hemen silelim bunu. Yanlış. Suyun hacmi artı dört santigrat derecenin altında ve üstünde artar. Görüldüğü gibi arkadaşlar artı dört santigrat derecede öz kütle en büyük, hacim minimum. Yani arkadaşlar en küçük değerini alıyor. Dolayısıyla artı dört santigrat derecenin altında da üstünde de öz kütle daha büyük, daha küçük, hacim daha büyüktür. Yani artar. Doğrudur sevgili arkadaşlar. Suyun öz kütlesi artı dört santigrat derecede en büyüktür. Zaten görülüyor. Suyun öz kütlesi artı dört santigrat derecede en büyük. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki diyoruz. Deniz seviyesindeki bir taşırma kabına artı dört santigrat derecede taşma seviyesine kadar su dolduruluyor. Artı dört. Artı dörtte neydi arkadaşlar? Öz kütlemiz en büyüktü. Hacmimiz en küçüktü. İşte arkadaşlar öz kütlenin sıcaklığa bağlı grafiği şuydu. Sevgili dostlar, artı dört santigrat derecede öz kütlemiz en büyük, hacmimiz de en küçük değerini alıyor arkadaşlar. Hacmin sıcaklığa bağlı değişimi diyoruz. Yine artı dörtte hacim minimum. Dolayısıyla arkadaşlar artı dört santigrat derecedeki suyu ısıtsak da soğutsak da hacmi artacak. Hacmi arttığı için kap ısıtılırsa kaptan dışarı su taşar, doğru. Kap soğutulursa kaptan dışarı su taşar, doğru. Kap ısıtıldığında veya soğutulduğunda kaptaki suyun öz kütlesi azalır, doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soğutsak da ısıtsak da öz kütle azalacak. Sevgili dostlar cevabımız Edirne diyoruz.
Bir arabanın benzin deposu soğuk bir ortamda tamamen doldurularak sıcak bir ortamda bekletildiğinde depodan dışarı benzin sızdığı görülüyor. Bu durumun sebebini. Sevgili arkadaşlar, demek ki tamamen doldurduk ve sıcak bir ortamda benzin genleşti. Depo da genleşiyor. Fakat arkadaşlar dışarı doğru sıvı, yani benzin sızıntısı olduğuna göre benzinin genleşme katsayısı demek ki arkadaşlar deponun genleşme katsayısından daha büyük olduğunu buradan hemen ben bunları okumadan söyleyebilirim. Şimdi bu durumun sebebi okuyalım. Havadan benzine ısı akışı olması. Evet, sıcak ortamdan düşük ortama doğru ısı akışı oldu ve benzinin sıcaklığı arttı diyoruz. O halde bir doğru. Benzin deposunun genleşme katsayısının benzinin genleşme katsayısından küçük olması. Evet, bunu açıkladım. Maddelere ısı verildiğinde genleşmesi. Tabii ki arkadaşlar bu durumun sebebi nedir? Direkt genleşmedir zaten. Gazların genleşme katsayılarının en büyük olması. Bundan bir işimiz yok. Dolayısıyla sevgili dostlar cevabımız bir, iki, üç diyoruz. Bakın sevgili arkadaşlar, burada gazların genleşme katsayısı en büyük. Doğru. Fakat bu olaydan bir ilgisi yok. Yani bu olaylarından hangileriyle açıklanır? Bundan açıklanmaz. Bu doğrudur. Fakat bununla bu olayın bir ilgisi yoktur diyoruz bundan dolayı. İçi su ile dolu olan bir kabın içerisine ağzı mantar tıpa ile kapatılan balon joje, yani ba- balon kap arkadaşlar, cam kap suyun içerisine şekildeki gibi daldırılıyor. Buna göre balon joje yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. Isıtıldığında arkadaşlar ne yapacaktır? Kinetik enerjisi artacaktır. Basıncı arttığı için bu tarafa doğru arkadaşlar ittirecektir ve suyun içerisine hava çıkışı olur. Doğrudur. Soğutulursa içerisine su girişi olur. Bu arkadaşlar soğutulduğunda bu sefer buradaki basınç azalacaktır. Basınç azaldığı için bu sefer arkadaşlar buradan P sıfır açık hava basıncının etkisiyle içeri doğru su girişi olacaktır. Doğru diyoruz. Soğutulduğunda içerisindeki gazın öz kütlesi artar. Doğrudur. Çünkü arkadaşlar buradan sıvı girecek. Bunu sıkıştıracak. Sıkıştığı için hacmi azalacak. Buradan arkadaşlar bakın cam balonun hacmi sabittir. Fakat ha buradan giren arkadaşlar eğer suyun ya da şuradaki sıkışma miktarını önemsemezsek deriz ki bu hacim sabit. Fakat arkadaşlar gerçekten mutlaka buradan giren su, madem ki su girişi olacaksa arkadaşlar su girişi oldu diyelim. Bunu sıkıştırdı. Sıkıştığı için hacim ne yaptı arkadaşlar? Bakın şuradaki gazlar da bunun içerisine girdi. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar gazın öz kütlesi artar diyoruz.
Isı etkisiyle maddenin boyutlarında meydana gelen değişime genleşme denir. Aşağıdaki olaylardan hangisi genleşmenin olumsuz etkilerine karşı alınan önlemlerden değildir diye sorulmuş. Kaldırım taşları döşenirken aralarında boşluk bırakılması. Evet, bu arkadaşlar işte o boşluk genleşme etkisini ne yapıyor arkadaşlar? Azaltıyor. Dolayısıyla arkadaşlar A şıkkı olabilir. Cam ve porselenden yapılmış büyük kapların ısıtma işleminin yavaş yapılması, ani bir ısıtmada arkadaşlar genleşerek kırılır. Doğrudur. Köprü ayaklarının hareketli tekerler üzerine oturtulması. Bu da arkadaşlar genleşmeden dolayı köprünün uzaması ve kısılmasındaki etkiyi azaltıyor. Demir yollarındaki raylar arasında işte boşluk bırakılması demirin genleşip arkadaşlar bükülmesini engelliyor. Konserve kavanozlarının kapaklarının ısıtılarak açılması, bu arkadaşlar basınçla ilgili. İç basıncı arttırarak arkadaşlar dış basıncı eşit bir duruma getirip daha kolay açılmasını sağlıyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Bunun genleşmeyle bir etkisi yok. Bunun arkadaşlar neyle etkisi var? Basınç ile etkisi var. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım cevabımız Edirne. Sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolik'te kalın.